Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Kusura bakmayın sesimden dolayı uzun bir ara verdik. Taşınmaymış, gripmiş. Ancak ayaklanabildik ama tabii ki de özel bakımlarımız Instagram'dan devam ediyor. Bu videomuzu şöyle bir ilişkisi belirsiz olanlara çekmek istedim. Çünkü genelde şöyle bir soru geliyor arkadaşlar. İşte Simurg diyor ki böyle biz birbirimizi stokluyoruz. İşte arada bir yazışıyoruz. İşte evliyim ama soğuk, işte biraz muallakta, acaba evliliğim devam edecek mi? Acaba ilişkim devam edecek mi? Acaba bir barış mı olacak mı? Barıştık tekrar sevgili olacak mıyız? Acaba acabalarımız çok. İşte o acabalara derdin ne? Ne yapacaksın? Ne edeceksin diye o aklınızdaki kişiye soracağız arkadaşlar. Tamam mı? İlişki durumunuz, evli olabilirsiniz, bir ilişkiniz olabilir ama size soğuktur. Bir yazıyordur, bir yazmıyordur. Ya da sadece stokluyordur. İşte, ya da ne yapacağı belli değildir. Bir geliyordur, bir gidiyordur. Yani bir belirsizlik, bir kaos hakim. Yani sevgili miyiz? Barıştık mı? Devam mı ediyoruz? Bir bilinmezlikteyseniz eğer o aklınızdaki kişiye bunu soracağız. Nedeni ne? Bilinçaltında ne var? Bu durumlardan çıkacak mısın? Derdin ne? Acaba senin derdin ne? Ve ne yapmak istiyorsun? Ne yapacaksın? Neler olacak? Komple bakalım. Hazır mısın? Bilinçaltı kartlarım. Tabii evrenden bize bir mesaj var ya da ne olacağına dair de küçük tüyolarımızı alacağız. Hazırsan başlıyorum. Şimdi o aklındaki kişiyi 3 kez söyle. Bu arada abone olup beğenip yorum yaparsanız vallahi iyileşirim. Vitamin gibi gelir. <laughs> İyileşmemi istiyorsanız abone değilsen abone ol. Beğen, onun baş harfini ne yap? Mühürle. Zamansız zamana niyet alıyorum. Dediğim gibi ilişkide belirsiz acabaları, nedenleri, niçin? Oo. Bakar mısınız? Hadi bakalım. Geliyor gelmekten olan. Bu ilişkiyi devam mı ettireceksin? Bitirecek misin? Ya da bir ilişkin mi var? Ne olduğunu bilmiyorsun ya. Biz ne yaşıyoruz? Aynen. Biz ne yaşıyoruz? <laughs> Nereye doğru gidecek? Bu ilişki nereye doğru gidecek? Aranızdaki Enerji nerelere gidecek? Ay bir sürü video <laughs> çekilir tek tek ama siz anladınız, derdin derman olalım. Hadi bakalım. Vallahi <clears throat> İlk önce sağlık. Çok kardım ama aman Allah'ım. Zaten bu insanın evlilik ciddi niyetlerle başladığını, aslında kaderinizde olan bir insan olduğunu söylüyor. Kaderinizdeki o insan. Bu videoyu dinleyen kaderindeki o insanı dinliyor. Hadi ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Sen onun ismini 3 kez söyle. Bana kalırsa videonun altına aldım kabul ettim de, hatta baş harfinde mühürleyip söyle ki tez vakitte olsun. Senin derdin ne? Amacın ne? Bu ilişkiyi ne yapacaksın? Nerelere sürükleyeceksin? Bu ilişki nerelere gider? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Şimdi çok değişik bir şekilde bakacağım. Arkadaşlar 3 kart bu. Üçer kartla böyle derde derman olacağız. <clears throat> Hadi bakalım. Bize neler söyleyecek? Şöyle yapalım. Bağlantıları da kuralım ki keyifli keyifli olsun. Evet. Şu da son bitiş olsun. Beğenmezsem üstüne doldururum. Çünkü neyle mühürlersek ondan şifa olsun. Beni bilenler bilir. Biraz şifacı bir bakımcıyım. Yani bana özel baktıran ya da canlı yayınlarımda diğer platformda baktıran herkesin ilişkilerinde mutlaka bir şeyler olur. En kötü aydınlanır. Haydi bakalım. Onun bilinçaltında neler var? Ben böyle kararken sen onun ismini söyle. Ona konsantre ol. Bakalım zamansız zamanı niyet alıyoruz. Kartların üstüne bilinçaltında asıl ne söylemek ister? Derdin ne? Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Ay ben sizden heyecanlı.
Bilinçaltını toparlayamıyor, haberiniz olsun. Ne yapacağını o da bilemiyor. Hazır mısın? Haydi başlayalım. Bakın. Başlıyoruz. Bu seni çok arzulayan bir insan. Bu seni gerçekten isteyen bir insan. Zaten yola çıkarken ciddi niyetlerle çıkmış. Videonun başında ne dedim? O senin kaderin dedim. Kaderindeki insanı tutuyorsun dedim. Zaten ciddiymiş, seninle mutluymuş, seninle olmak istiyormuş. Şu anda Simurg biz küsüz, ayrı izliyorsan seni özleyen bir enerjide. Ve bu insan ciddi adımlar atmak için gerçekten bir şeyleri planlıyor. Ama öyle bir karakter ki seni arzuluyor, tamam mı? Seni istiyor ama canı isterse. Biraz böyle popüler bir insan, biraz göze gelen bir insan, biraz plancı, programcı bir insan. Asıl niyeti nedir? Asıl amacı nedir? Ciddi bir ilişkide. Çünkü seni isteyen bir insan, arzulayan bir insan. Simurg biz görüşmüyoruz diyorsan bakın. Zaten bu belirsizliklerden çıkmak için size mutlaka bir mesaj, bir stoklama enerjileri olacak. Artık bu insan o kadar seni arzuluyor ki, o kadar çok seni istiyor ki, o kadar çok hani seninle ciddi adımlar atmak istiyor ya da bir ilişkin var, bu ilişkiyi düzeltmek istiyor. Şimdi buraya biraz karanlık <laughs> taşındığım yer bunu koydum ama bu adımları atmak istiyor. Bununla ilgili çaba yapmak istiyor ama böyle çok ağır. Ağır enerjide. Ağır enerjide bu belirsizlikleri giderecek işte stoklama enerjisi, mesaj enerjisi, haber enerjisi geliyor ama 8'li 9'lu vakitlerde. Peki Simurg niye yapmıyor diyorsan bak diyor ki ben insanların sözlerine, yorumları kafama çok takıyorum diyor. O etkilerden kalksam zaten biz bu ilişkiyi toparlayacağız. Zaten bu ilişki neye geçecek? Evliliğe geçecek. Zaten bu ilişkide bir ilerleme olacak. Zaten bu ilişkide evliliğin düzelecek, ayrıysan kavuşacaksın, işte bir evlenmek istiyorsan ya da bir ilişkin varsa bir level taşıyacaksın. Ama insanların çevresindeki bıt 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 bıtlar bitmiyor. Hep birileri dinliyor. Sen hariç herkes.
Başka. Diyor ki ben seni kırıyorum, üzüyorum. Evet, sen onu kırıyorsun, üzüyorsun. Yani diyorsun ki sen ben kırıldım, üzüldüm. Artık sen de inat yapıyorsun, küstün. O da diyor ki ben ona çok sinirli, öfkeli davranıyorum. Ben ona çok dik davranıyorum ya da benim dediğimin olmasını istiyorum. Seni kırdığı için bir kez haksızlık yaptığının farkında. Kendini bir sorguluyor. Sorgulamasının sebebi ne biliyor musun? Sana çok aşık. Simurg biz ayrıyız diyorsan ilahi adalet. Gözyaşı döktüysen adalet zamanı. O insanın bilinçaltındasın. Zaten arzuluyordu. Belki birilerine uydu, kandı gitti. Birilerinin etkisinde. Ama sana aşkından vazgeçmiyor ve bunu sorguluyor. Bir sorgulama evresinde. Evet, başka. Ya seni çok merak ediyorum. Ben ne dedim? Stoklayacak sizi dedim. Arayacak, yazacak ya da işte sizinle ilgili merak uyandıracak şeyler var. Ve bakar mısınız? Ay göstere göstere bu insan size teklif verecek. Çünkü sizi güzel görüyor. Sizi muhteşem görüyor. Sizi harika gören bir insan bu. Ve sizi düşünüyor. O kadar çok düşünüyor ki özlüyor. Ve pişmanlığı da var arkadaşlar. Bir pişmanlığı var. Ay ben ne yaptım diyor şu anda. Kırgınsan da merakta. Acaba ne yapıyor? Ya da senin hareketlerini merak ediyor. Bu muhteşem kadın, biraz da sen kendini toplamışsın. Bak ben sana söyleyeyim. Sen kendine gelmişsin, tamam mı? Bu diyor ki aa bu kendine geldi. Bu aşık olduğum kadın bu kadar belirsizlikler, bu kadar sıkıntılardan topluyor. Bir sirkelenmişsin sen. Bir simuklanmışsın. Kanatlarından, küllerinden doğuyorsun. Bu da bunun farkında. Sana nasıl bir teklifle geleceğini düşünüyor. Ve seni merak ediyor. Kesin stokluyor. Ayrılsan stokluyor kardeşim. Ha, ilişkin varsa da hani sana acı vermek istiyor ya, sinirli, öfkeli, dik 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 konuşuyor. Hani böyle sinsi sinsi ağırdan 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 alıyor. İnsanları dinliyor ama senin sözünü dinlemiyor. Şimdi düşünüyor buna ne oldu diye. Bakalım ne olacak? Bu ilişki evliliğe gider. Evliysem bir üçüncü kişiler var. Derin yaralar var. Aranızdaki meseleler var. Yani bu kart bakın ailesi, annesi, babası, çevresi ya da bir üçüncü kişi enerjisi. Bu ilişki Eğer evliysen mutlaka birilerinin etkisinde. Ha diyorsa Simurg bizim bu ilişki zaten bu nedenlerle şu anda bir belirsizlik, bir acabalık varsa senden yana olacak. Hiç sıkıntı yapma. Etkileri devam ediyor. Çünkü benden ne yapmamı istiyorsun diyor. Şu andaki enerjisi evet seni çok istiyorum, çok arzuluyorum, seni üzüyorum, kırıyorum. Sen bir toparlanıyorsun. Aslında sana aşığım. Ama o üçüncü kişiler yok mu o üçüncü kişiler? Anası, dadısı, batısı, çevresi ya da birileri. Hiç fark etmez. Aslında o seninle çok güzel. Çok güzel vakit geçiyor. Ve net şüpheleniyor biliyor musun? Acaba çevresinde birileri var mı? Birileriyle konuşuyor mu? O merak da var. Ama sen de net olmanı istiyor. Diyeceksin ki gel bakayım sen. Sen ne yapıyorsun? Hesap sor. Sor hesabını. Neden böyle davranıyorsun? Kanat yaradı. Ve sizin beklentiniz basacaksan bas nikahı. Düzelteceksen düzelt bu ilişkiyi. Sen bir şey yap ama onda dank yok. Çünkü dik. Diyor ki merak etme bu üçüncü kişileri bitireceğim. Bu aradaki derin mevzuları, yaraları bitireceğim. Bu bizim birleşmemize engel olan, şu anki belirsizliğe sebep olan konu mevzu. Yani yaralayan mevzu, kişi, şahıs neyse bunlar bitirecek. Zaten bunun için ben çalışıyorum. Bunun için çabalıyorum. Bunun için uğraşıyorum. Biraz bu çocuksu bir karakter. Biraz olgunlaşarak geleceğim. Ben biraz olgunlaşıyorum. Ben biraz olgunlaşıyorum. Ha inadım. Bir de ego kasıyorum. Ay müthiş bir ego kasmam var. Yeni bir sayfa açacağım ama kibirliyim. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Mücadele edeceğim. İnatçıyım. Yani biraz da benciyim. Ben merkezli bir insanım. Çünkü nedeni ne biliyor musun? Seni kaybetmekten korkuyorum. Vay be. Kaybetmemek için o sorunları çıkartacağım. O sorunların neyse aranızdaki kişi, şahıs, maddi manevi neyse bitirecek. O yolu bulacak. Buna ant içmiş. Buna yemin etmiş. Şu anda kabuğuna çekilmiş olabilir. Kabuğunda yaşayabilir. Kendini sorgulayabilir ama dik. Burnu dik. Evet seninle niyeti evlenmekte ama otoriterliğini de bozmak istemiyor. Ben şimdi sana sorarım. Ben seni böyle bırakır mıyım? Asla.
Çünkü diyor ki saf sevgiyi ben bir tek sende buldum. Çünkü kuzum sen nesin? Hep verdin, hep sevdin, hep mücadele ettin. Hep senden gitti. Çünkü o da bunun farkında. Çünkü senden başkası ona iyi gelmiyor. Tamam. Şimdi ben bunu bir değişmem lazım. Çatlarım. Bak, maskeli davranıyor. Yalanı var, dolanı var, bağımlılığı var, takıntısı var, arzusu var, şehveti var. Belki iyi gözüküyor ama değil. Alkol artmış olabilir, sigarası, kumarı artmış olabilir. Seni arzuluyor, istiyor olabilir. Maskeli davranmış olabilir. Şu an sana yüz vermiyor, soğuk davranıyorsa bunun sebebi sana yenilmemek. Biraz da senden inat bu. Hep üste çıkma niyetinde. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? İlahi adalet terazisi gelecek. Denge gelecek. Çünkü sen diyeceksin ki artık ben sana bu kadar fedakarlık yapamam. Yeter, nereye kadar? Bir canım kaldı ortada. Canımı da mı vereyim diyeceksin. Ya aramdaki bağ sonsuz. Aranızdaki bağ sonsuz. Artık bir şeyler açıklığa kavuşuyor. O da sorguluyor. Yani o da farkında. Aradaki bağ kopamayacağının farkında. Mesaj bekleyenler geliyor o mesaj. Zaten seni acayip stokluyor. Ayrıysan stokluyor. Evet, kafam karıştı. Kafası karıştığı için de muhakemeler yapıyor. Ay ne yapacaksın söyle bakayım. Elim kolum bağlı diyor. Şu anda maddi manevi bağlıyım, ne yapacağımı bilemiyorum. Çaresizim diyor. Bu çaresizlikten dolayı yorgunum diyor. Belki senden bundan dolayı uzaklaşıyorum. Çaresizlik beni bitiriyor diyor. Çaresizlik yoruyor diyor. Sonra yeni bir sayfa. Geri dönüş. Yeniden başlama. Geçmişi bırakma. Sonra? Ama egomdan da tavizim yok. Egomla yenilemiyorum. Döneceğim ama güçlü döneceğim. Kibrimle, onurumla, gururumla döneceğim. O hani sinsilikler bitecek. Ha, kibiri var, narsizm tavan, egosu yüksek. Ama döneceğim. İnadına döneceğim. İnadına yapacağım <laughs> diyor. Ama sen öyle gelmesini istemiyorsun. Sen de tepkini ortana koyuyorsun. Ben o kolay lokma değilim artık diyorsun. Geleceksen kırıp gel inadını diyeceksin. O da bunu dengelemeye çalışacak.
Sonra? Sonra ne olacak? Kutlayacağız. Biz bunu kutlayacağız. Biz bunu aşacağız. Herkese inatlaşacağız. Ay size bir de inat aşmanız gereken insanlarınız da var. Çünkü sana duygularıma yeniyim. Çünkü ben sana hasretim. Çünkü ben sana karşı fazla duygusalım. Ve bakın ikiniz de duygularınızın esiri olacaksınız. Mutlaka 3 gün, 3 hafta, 3 ay. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü. En kötü Mart. <laughs> Çünkü ben şimdi 3. ay. <laughs> 3. ay dinleyeceksen o ay. Siz duygular şelale olacak ya. Çok fazla duygu yaşayacaksınız. Çünkü çok fazla acı çekmişsiniz. Çok fazla böyle hüsrana uğramışsınız maddi manevi. Bu artık savaşacak. O beklediğiniz, o istediğiniz adımları tek tek atacak. Ay bitirmek istemiyorum. Yemin ederim o hani vardı ya inatçı keçi. <laughs> Oldu kuzu. <laughs> Kuzu kuzu gelecek. Kuzu kuzu sana geliyor. Kuzu kuzu seninle olacak. Kuzu kuzu sana adımlar atacak ve diyecek ki gel artık barışalım. Gel tekrardan birlikte olalım. Gel. Gel ki seninle tekrardan başlayalım diyecek. Yani bu hikayeyi bitirmeyecek. Çünkü neden? Seni unutamıyor, senden vazgeçemiyor, sensiz olamıyor. Oh canıma değsin. <laughs> Ama keçi. Vallahi keçi, billahi keçi. Ha diyor ki sana net ol. Sen de de ki böyle geleceksen gel. Tavrını, tarzını koru. Zaten ne demiş sana? Ay gözüme çarpıyor, ne yapayım sana, çok aşığım. Zaten seni unutamıyor. <laughs> Ye onu. Hadi bakalım. Ne diyor? Sessiz ol. Cevap verme. Hırlıyor mu? Sus. Bakıyor mu? Dönme. Arıyor mu? Cevap verme. Pıtır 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 koştur. Bak evren de senin yanında. Zaten kararken de kader çarkı çıktı ya. O senin kaderin dediğimde.
Bir kez buna inanacaksın. Evren, o benim kaderim diyeceksin. O benimdir diyeceksin. O benimdir. O benimdir ancak diyeceksin. Ve affedeceksin. Mutlaka sana kendini affettirecek ve yepyeni bir sayfa açacaksın. Yenilikler seninle olacak. Sen ne yapması gerektiğini biliyorsun, artık tanıdın onu diyor. Ve diyor ki dileklerin, isteklerin kabul olacak. Siz ne olursa olsun, hikayeniz ne olursa olsun bir olacaksınız. Kararken de düşen kartlar kaderin, evrende de kaderin, hayatında da kaderin o. Sadece artık alma verme dengeni koru, ne istediğini bil. Artık ondan o sevgiyi sen al. Artık sıra sende. Gereken yapması gerekenleri yapmalı. Yapmadan da affetme. Her affedildiğinde aynı şey oluyorsa artık sessizce bekle. En iyi yapana kadar ki bunu en geç, bakın en geç 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 6. ayda yapacak. İnşallah 6 saat olsun diyorum. Aldım, kabul ettim diyen herkese şifa olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.